Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığımızca ihaleye çıkarılan iki bin yirmi iki Taksim yedi yüz elli altı iki yüz altmış beş ihale kayıt numaralı Muğla ili Milas ilçesi Milas Kültür Merkezi Mimari Konsept ve Mimari Avan Proje ile Mimari, Statik, Mekanik, Elektrik Uygulama Projeleri, Hesap Raporları, E K B Ön Hesap Raporu, Zemin Etüt Raporu, Mahal Listeleri, Keşif ve Metraj Dosyası Hazırlanması Hizmet Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz Kamu İhale Kanunu'nun yirmi birinci maddesinin B bendine göre pazarlık usulüyle gerçekleştirecektir. Elektronik ortamda verilen teklifleri elektronik ortamda açacağız. Komisyonerlerimiz hazır. Birinci oturumu başlatıyorum. Doküman alma ve teklif vermeye on iki kişi davet edilmişti. altı kişi doküman indirmiş. dört adet teklif var. Bir sıra nolu istekli Mehmet Zafer Ünal, iki sıra nolu istekli Eren Tümer, üç sıra nolu istekli Denzay Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi, dört sıra nolu istekli Uludağ Mimarlık Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri açalım. Mehmet Zafer Ünal ile başlayalım. İsteklinin teklifi bir milyon iki yüz bin Türk Lirası. bir milyon iki yüz bin Türk Lirası. Bir adet iş kalemi vardı. Teklif mektubu uygun. Geçici teminat bir bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. kırk bin Türk Lirası değerinde.
Uygundur.
Geçici teminat uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tabloda ortaklar, üyeler, kurucular ve yöneticilerle ilgili bilgi girişimi mevcut. Elektronik ortamda alınan geçici teminat mektubunun ayırtıcı numarası girilmiş. E K P'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi kısmına bilgi girişleri yapılmış. Yine bir tane daha aynı şekilde E K P'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi girişi yapılmış. Bir tane daha var. Bir tane daha. Evet. Beş tane giriş yapılmış. Tabloya var diyoruz.
İki sıra nolu istekli Eren Tümer. İsteklinin teklifi bir milyon beş yüz elli bin Türk Lirası. bir milyon beş yüz elli bin Türk Lirası. Mektup uygun. Geçici teminat bir bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. kırk altı bin beş yüz lira değerinde, uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminat uygunluk kontrolümüzü yaptık. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açalım. Evet, gerçek kişi zaten. Ee, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. E-Kap'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi kısmında girişler mevcut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz adet iş deneyim belgesi bilgisi girilmiş. Tabloya var diyoruz. üç sıra nolu istekli Denzay Mühendislik Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi iki milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz lira. iki milyon dokuz yüz seksen yedi bin beş yüz Türk Lirası. Teklif mektubu uygun. Geçici teminat sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. doksan bin Türk Lirası değerinde, uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminatı uygun dedik. Tabloyu açalım. Yeterlilik bilgileri tablosunda vekaletname bilgileri mevcut. Ortaklar, üyeler, kurucu ve yöneticilerle ilgili bilgi girişleri yapılmış. Elektronik ortamda alınan geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. E-Kap'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin sayısı girilmiş. E-Kap'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi bilgileri beyan edilmiş. Bir tane daha var. Evet, iki tane öyle iş deneyim belgesi sunulmuş. Ortaklık tespit belgesi kısmına beyanda bulunulmuş.
Tabloya var dedik. dört ve son sıra nolu isteklimiz Uludağ Mimarlık Ticaret Limited Şirketi. Bir fiyat teklif mektubunu açıyoruz. İsteklinin teklifi iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. Mektup uygun. Geçici teminat sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. seksen iki bin beş yüz Türk Lirası değerinde uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminat uygun dedik. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunu açalım. Tabloda ortaklar, üyeler, kurucu ve yöneticilerle ilgili bilgi girişleri mevcut. Elektronik ortamda alınan geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. E-Kap'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesinin sayısı girilmiş. Tabloya var diyoruz. dört isteklinin de ilk tekliflerini okuduk. E, yeterli bulunanlar bir sonraki aşamaya e, davet edilecektir. O, e, ihalemizin ilk oturumu burada sona ermiştir. E, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.